Merhaba arkadaşlar, Sevim Beyaz'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte mercimekli köfte yapacağız. 1,5 su bardağı ince bulgurum var. 1 su bardağı kırmızı mercimek ve 5 su bardağı su kaynatmak için. İç malzemesi için bir tane soğanım var, biraz maydanozum var. 1 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 2 çay bardağı sıvı yağ ve limon, marul. Hadi hep beraber mercimeğimizi kaynatmaya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırmızı mercimeğimi yıkadım güzelce. Şöyle 1 litre yani 5 su bardağı su ilave ediyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Şu şekilde mercimeklerimiz pişince daha sonra bulgurumuzu içine koyacağız. O aşamayı hep beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mercimeğim kaynadı. Bu şekilde hemen ocağımı kapatıyorum. Bulgurumu ilave ediyorum. Ve bu esnada tuzumu da ilave ediyorum. Bu şekilde dikkatli olalım, çok sıçrıyor. Hemen kapağını kapatıp dinlendireceğiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde kalacak arkadaşlar. Dinlenecek. Evet arkadaşlar, yemeklik doğradığım soğanımı tavaya aldım. Benim soğanım biraz büyüktü. Şöyle yağlarımı ilave edip soğanımızı, salçamızı ve baharatlarımızı kavuracağız. Şu şekilde. Şimdi döktüm. Soğanımız pembeleşinceye kadar bu şekilde kavuracağız. Evet, gördüğünüz gibi soğanım kavruldu. Salçalarımı ilave ediyorum. Şöyle güzelce birbirine özleştirelim. Karıştırarak. Baharatlarımı ilave ediyorum. Onlarla beraber kavuracağım.
1-2 dakika kavurduktan sonra mercimeğimizi ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mercimeğimiz, bulgurumuz güzelce demlendi. Şimdi yoğurma kabına boşaltacağım. Salçamı üstüne ilave ediyorum. Şu şekilde ilk aşamada kaşıkla karıştıracağım çünkü sıcak. Daha sonra eldiven giyinip elle yoğuracağım. Hem biraz soğumuş oluyor. Siz kendi damak zevkinize göre istediğiniz baharatı katabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Biraz soğuduktan sonra elle yoğuracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karıştırdım. Şimdi bu sırada maydanozumuzu, limon suyumuzu ilave edeceğiz. Yarım limon suyu ilave ettim. Tadına bakın. Damak zevkinize göre limon suyunu ona göre ayarlarsınız. Şöyle güzelce yoğurup özleştirelim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde yaptım. Şöyle bir servis tabağı hazırladım ben. Şöyle bırakacağım. Siz istediğiniz gibi sıkabilirsiniz. Ben bu şekilde sıkmayı tercih ediyorum. Hem görünüş açısından güzel, hem servis açısından çok güzel gösteriyor. Çiğ köfte şekli sıkar gibi.
Gördüğünüz gibi çok rahat sıkılıyor. Çok güzel de kaynamış mercimeklerimiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi verdiğim ölçülerde çok az altında kaldı. Bu şekilde koca bir tabak çıktı misafirlerinize rahatlıkla yapabileceğiniz güzel bir ikram. Kanalıma buraya kadar videomu izlediyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bana Facebook ve Instagram hesabımdan da ulaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Deneyeceklere afiyet olsun.